Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Dead Trigger 2 oynayacağız. Yani Dead Trigger 2 oynayacağız. Yanımda kardeşim var. Süper bir oyun, acayip bir oyun, muhteşem bir oyun. Evet, görelim bakalım.
Olağanüstü bir oyun. Onu unuttum. Mükemmel bir oyun. Onu da unuttum.
Şimdi videosu var başında, onu izleyelim. Evet, biz konuşmayalım.
Konuşma.
Süper.
Hani konuşmayacaktın?
Tamam konuşmayalım.
Konuşmazdım.
Başlıyor. Oha, hareketlere bak. Come on.
6 kişiyiz.
Oha.
Atıyordu ya.
<laughs> Harbi tavuk attı ha. Tavuk var mı?
Bilmiyorum, var herhalde. Kafa karıştırmak için olabilir.
Ha, olabilir.
Zombilerin kafasını karıştırıyorsun.
Bunda zombi köpekler var mı? Ben duymuştum öyle bir şey.
Şunu kaydedelim ya. Ha, geldi zaten.
Ha, kayıtlı, tamam. Neyse, play diyelim, başlayalım.
Play demeyelim. Play'e basalım.
Play diyelim.
Play'e basalım.
Play ben dedim.
Play ben de dedim.
Tamam.
Şurada dil varmış. Türkçesi yoktur değil mi?
Türkçe yoktur ya. Türkçeyi önemsemiyorlar. Yabancılar.
Yabancı pislikler.
Yabancı pislikler. Hadi ya. Başla. Başla dostum.
Sen başla. Oyun büyüğün, su küçüğün.
O ne ya? İlk kez diyorum.
Bu ilk bölüm mü?
Bilmiyorum. Yo.
Neyse arkadaşlar, yani ilk gösterim kısmında
Öğretimi vermedi arkadaşlar bu sefer.
zaten iki tane şey öğretiyordu. Al sana, al sana. Al, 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 al.
Yardım ediyorum, merak etme canım. Gel. Hadi gel, konuşma fazla. Hadi oğlum.
Yaz arkanda zombi var biliyor musun?
Nerede?
Niye geri geri gidiyorsun acaba?
Hadi ya. Hadi ablam. Ama bir kere küfretme lan. Küfretme bir kere de. Bu oyunlarda niye küfür olur hep ya? Oğlum kurşunum bitti zannettim. Vur gerizekalı. Yok, belirli bir yere gelmem lazım.
Tamam abla ya. Sus. Ya işine bak. O ses ne?
O nasıl ses ya? Çok komikti. Kafadan al kafadan. Tekte alırsın. Headshot.
<laughs> Çakala bak. Hadi. Let's go. Okay, let's go.
Bu kadar mıydı?
Bu mu şimdi ha? Ya böyle artist artist konuşuyorum, ben de bir şey zannettim ya. Al sen oyna ya.
Evet arkadaşlar ben aldım.
Bu oyunu ilk oynadığımda ben çok kötü korkmuştum.
Fazla korkunç değil ya.
Yani korkmuştum derken yani zombiler üstüne gelirken yani oyun kontrolü de ilk oynayan için zor oluyor.
Öyle. Korkunç değil ki. Çok güzel bir oyun arkadaşlar. Tavsiye. Tavsiye. Etmem ama tavsiye, sadece tavsiye.
Bizim kuzenimiz var, Mikel abimiz. O acayip oynuyor bu oyunu. Zaten ondan öğrendik.
Ya yine küfür ya. Oha oha oha.
Oo!
Yuh. Yürü git.
Eğil.
Yürü git lan. Hadi gidelim sağdan.
Lan nasıl eğileceğiz?
Eğilmeyeceğiz. Tamam abi yapma abi. İyi mi? İyiyiz. İyiyiz abi. İyiyiz abla. Hiçbir şey yapmadık. Acıyın bize.
Oha. Kurşun geldi.
Lan yürü git benim canımı sıkma.
Oğlum içerisi daha güvenliymiş lan. Vallahi diyorum bak.
Soldan mı sağdan mı? Sağdanmış.
İçerisi daha güvenli bak. Vallahi diyorum sana.
Lan sen kime yiyorsun lan? Sen kime yiyorsun lan? Ha? Siz kime yiyorsunuz lan? Ha? Böyle adam olun işte.
Arkadaşlar bu Dead Trigger 1 çok kötü. Yani oyunun grafikleri çok kötü ama ikisini süper. Dur orada yanında.
Ha yanında durunca oluyormuş.
Full. Abi ne çıktık yukarı ya.
Lan benim can sıkmayın lan.
Oğlum kurşunum var, o kadar kurşun aldım.
Boş ver.
Oha. Isırdı. Isırmadı da tırnak attı. Pislik. 51 canı kaldı.
Burada mı lan?
Bu ne ya?
Nereden gideceğiz?
Aşağı ineceksin geri.
Ya manyak mıyız biz ya?
Oğlum şeye demirlere vursana belki kırılır. Yok.
Oha oha oha. Vuruyoruz gitmiyor, ölmüyor. Lan benim canımı sıkma. İnsan mısın? Heh, adam ol. Öldü lan adam. Anahtarı aldık. Anladım.
Ölüymüş zaten adam oğlum. Ya bir eğilemiyoruz diye var ya neler çektik ya.
Ya benim canımı sıkmayın ya. Al kafadan. Gelen var mı?
Oğlum bu oyunda arkana bakmayacaksın. Yerde bir şey var.
Aha domuz.
Altın.
Domuz aldık. Altın domuz aldık.
Var ya.
Yapma be, dışarı çıkmayalım.
Var ya domuzları da hiç sevmiyorum ha. Şuna silahla ateş edebiliyor mu? Domuzları hiç sevmiyorum ya.
Dibinden geçeceğiz. Kaç. Görmüyor mu şimdi bizi?
Of! Sıyırdık ha.
Al.
Tipe bak. Tipe gel tipe. Oha. Yuh oğlum ya. Bakın arkadaşlar tekrar diyorum. Tavsiye ediyorum. Acayip bir oyun.
Acayip tavsiye.
Acayip tavsiye. Hiper tavsiye. Ultraman tavsiye. Tavsiye.
Tremen ne ya?
Ne bileyim ben attım kafana be.
Konuşma.
Abla yeter ya. Allah bir çene vermiş, gerisini koy vermiş, yemin ediyorum sana ya.
Ne çektik senden ya? Keşke kurtarmasaydık. Bu nedir ya?
Ha oğlum iyi şey içecek şeyler veriyor. Can iksiri falan veriyor. İyi abla. Seni sevdim. Sana telefon alacağım. Ne yapacağız? Evet. Şimdi onu aldık o kadar parayla. Onu mu iyileştirdik?
Allah'ım yarabbim ya.
Evet. Evet abla. Okumuyor.
Oo, her yer zombi dolu. Bu ne ya?
Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbil alemin. Ne oluyor lan? Biz bu kadar şeyi yapmış mıyız şimdi?
Oo, başlasak. Neyse arkadaşlar. Bu bölümü burada noktalayalım.
Neden noktalayalım?
Noktalayalım.
<laughs> Aynen.
Her zaman da öyle diyorum ha. Bak fark etmiyorum.
Alışmışsın.
Aynen.
Bu videoyu burada sonlandıralım. Bu kez ilk defa başka bir şey söylüyoruz arkadaşlar.
Evet, sonlandıralım. Aynen öyle. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.